13 Nisan ayından itibaren bizler Kütahya'da bir avuç genç olarak gençlerin de kendi ayakları üzerinde durabileceğini göstermek ve hocamız gibi değerli büyüklerin anlattıklarından, bize gösterdiklerinden istifade ederek tarihi analiz edip bugünle yoğurup geleceğe acaba nasıl ışık tutabilirizin derdinde olduk. Bu bağlamda her pazartesileri Devlet Hastanesi yokuşundaki Birlik Vakfımızda güncel meselelere dair inşallah bundan sonra da perşembe akşamları burada ilmi, irfani, kültürel ve edebi meselelerde hep beraber birlikte olmak istiyoruz. Bizleri Genç Birlik Kütahya Şubesi olarak Facebook ve Twitter'dan arattığınızda bulabilirsiniz. Etkinliklerimizi, programlarımızı takip edebilirsiniz. Bu akşamın işte Üstad'dan bahsettik ya, yeni Türkiye'nin mimarı bize göre odur. Onun yolunu açtığı insanlardır, büyüklerimizdir. Bu akşamın mimarı da Hasan Bey kardeşimiz. Lütfen kendisi buraya gelirse bu akşamın küçük nişanesini, hediyesini hocamıza takdim etmesini istiyoruz. Hocam siz de böyle alalım lütfen.
Şimdi aslında biz ev sahibi sayılırız. Hiç yani buna gerek yoktu. Bizi mahcup ettiniz.
Hatıra hocam, hatıra.